Merhaba. Geçtiğimiz hafta ilk yirmi iki maddesi genel kurulda görüşülen Öğretmenlik Mesleği Kanunu'nun bu hafta mecliste devam etmesi gerekiyordu. Ancak meclisten gelen gündeme göre Öğretmenlik Mesleği Kanunu'nun görüşmesinin durdurulduğunu, yerine tasarruf paketiyle devam edileceğini görüyoruz. Bunun detayları bugün on dört kırk beşte yapılacak danışma kurulunda netleşecek. Komisyonda yaptığımız tartışmalarda, kamuoyuna açık görüşmelerde neredeyse sürecin tüm tarafları açıkça bu kanun teklifinin eğitimin paydaşlarının sorunlarını çözmediğini dile getirdi. bir milyon yüz elli dört bin öğretmenin, atanmayan öğretmenlerin, idarecilerin, diğer meslek gruplarının sorunlarını görmeyen bir kanun teklifi var karşımızda. Buradan İktidar Partisi'ne sesleniyorum. Gelin hep birlikte çalışalım. Yaz aylarında bir araya gelelim. Sendikalar, sivil toplum örgütleri, akademisyenler, eğitim fakülteleri, YÖK ve benzeri tüm paydaşların bir arada olduğu, muhalefet partilerinin sürecin içinde yer aldığı demokratik, katılımcı bir kanun teklifi hazırlayalım. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak böyle bir sürece her türlü desteği vereceğiz. Kamuoyuna saygılarımızı sunarız.